Ne haber? Ne haber? Ne haber? Ne yapıyorsunuz?
Hoş geldiniz başkanım. Hoş geldiniz.
İletişime geçebileceğimiz cep telefon numarası bizleri aramış olduğunuz numara mıdır? Tamam. Talebinizi oluşturuyorum. Yetkili müdürlüğümüz iletişim.
Şurada alacağız.
Tamam.
Nerede alacağız?
Şurada.
Tamamdır. Ben ekip arkadaşlarıma iletiyorum. Bilginiz olsun.
Kimle görüşüyorum? Ben de Bornova Belediye Başkanı Ömer Eşki. Nasılsınız? Saygılar bizden. Estağfurullah. Yok, ben de ilk defa bir çağrıya cevap veriyorum zaten. <laughs> Şunu bir bizim veterinerliğe bir göndersiniz. 7306 Sokak, Ümit Mahallesi, Hakan Eczanesi'ne bir... Değerli Bornovalılar, günaydın. Bildiğiniz gibi çağımızın en önemli unsurlarından bir tanesi iletişim. Biz de bugün Bornova İletişim Merkezi'ndeki arkadaşlarımızla mesaiye başladık. Burada yaklaşık günde 700 civarında çağrı geliyor. Bu çağrıların yarısı diğer kurumlara, yani Büyükşehir Belediyesi'ne, İzmir Gaz'a, Telekom'a giden, gönderilmesi gereken çağrılar. Onları gerekli yerlere iletiyoruz. Geriye kalan çağrıların da yaklaşık yarısı kadarı şikayetler üzerine. Bu şikayetlerin bir kısmını aynı gün, bir kısmını birkaç gün içerisinde ama önemli bir kısmında birkaç ay içerisinde ancak çözebiliyoruz. Şu andaki bütün çalışmamız bu şikayetlerin çok daha hızlı bir şekilde çözülmesi ve sizlere layık olduğunuz hizmetin en kısa sürede sunulması üzerine. Bütün gücümüzle çalışmaya devam ediyoruz. Giriyorum, tek tek yorum okuyorum. Psikolojim bozuldu. <laughs> Fehmi Aras. Ben de Ömer Eşki, Bornova Belediye Başkanı. Nasılsınız? Estağfurullah. <laughs> Yok, ben direkt çağrıya baktım. Ya, estağfurullah, estağfurullah. Hemen arkadaşlarımı yönlendiriyorum yaralı kedi için.
Alıyorum, alacağım.
Hı hı. Merhaba. Görüştük. Sabah. Merhaba. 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 Ondan sen kes. Açtım ki benden daha çok.
Başkanım uçak kesmek.
Buyurun.
Çok teşekkürler.
Masaların bari değişik modeller de alsın. Neydi bu?
Kavga çıkar.